Finansmanını sağladıktan sonra hızlı bir yolculuğa çıktık. Bu hızlı yolculukla beraber bugün bu noktaya gelmiş olmanın keyfini yaşıyoruz. Şu anda Meclis durağından Meclis Mahallesi'ne çıkacağız. Ee, tabii bu süreçte beni sürekli tetikleyen ve sürekli metro hattı konusunda başkanım bitirelim bitirelim. Çünkü biz öyle anlar yaşadık ki bir buçuk sene hazine onayı alamadığımız bir süreçte yaşadık bu hatla ilgili ki o dönemde yüz kırk milyon euro üzerinde bir parayı öz kaynağımızla sağlayarak hiçbir zaman bu hattı durdurmadık. Beni bu süreçte zorlayan ve Sancaktepe'yi kendi yaşam alanı olarak, doğup büyüdüğü bir yer olarak metro ile buluşturma konusunda ciddi emek veren ve Metro İstanbul'da da yöneticilik yapan sevgili kardeşim, yol arkadaşım, bizimle Alper Yeğin başkanımız bizimle birlikte inşallah önümüzdeki dönemde Sancaktepe'den bütün İstanbul'a hizmet yolculuğumuza Sancaktepe Belediye Başkanı olarak hizmet edecek. Ben kendisine çok güveniyorum. Gerçekten çok güvendiğim otuz dokuz arkadaşım olacağına da yürekten inanıyorum. Alper Başkanımız hem deneyimiyle, bilgisiyle, yöneticiliğiyle, aynı zamanda ciddi bir Sancaktepe hazırlığıyla bu sürece çok büyük katkı sunacağını biliyorum. Yolu açık olsun sevgili kardeşim. Başarılar dilerim sana. İnşallah.